Farklı bir antrenman videosuna daha hoş geldiniz. Bugün arka kol çalışacağız. İtiş antrenmanlarınızın arasına koyabileceğiniz tatlı bir arka kol idmanı göstereceğim. Biliyorum kombinim ön kol idmanıyla aynı ama bir hafta sonra çekiyorum bu videoyu. Sadece denk gelmiyor birazcık. İdmanımız 3 tane basit hareketten oluşuyor. 2 tane push down yapacağız. Zaten arka kolun olmazsa olmazı push down. Bir tane de çıtır tadımlık ekstra bir çeşitlilik olsun diye hareket koyacağız. Antrenman çok kısa sürecek diye tahmin ediyorum. Yine aynı şekilde hareketlerin isimlerini ve doğru yapılışlarını açıklama kısmında belirtirim. Olmazsa yine videoya koyarım. Şimdiden iyi seyirler. Bu ikisinden birisiyle yapacağız. Salonda hangisi boştaysa bu ikisinden birisini alıp ilk push down'umuzu yapacağız. Hareketlerimiz klasik. İlk harekette bir ısınma seti yapacağız. Sonrasında her hareketten 4 set halinde yapacağız. Elinizden gelince ego lifting'i düşmemeye çalışın. Hafif kilolarla daha çok forma odaklanarak yapmaya çalışın. Amacımız birilerine güç gösterisi yapmak değil, vücudumuzu daha iyi hale getirmek. Bu yüzden fazla ağırlık yerine doğru formda çalışmalıyız.
I love them all, Filipino, black, Latino, at the clubs, in the casino, sipping on vino, fly little things, high self-esteem, single, hair, nails, eyebrows done, ready to mingle, acting like she don't know how I do shit, she know I push a veil, get mail and let the weed blow, on the D-Lo, I'm in the club looking for a little sexy love to get sprung like Neo, I'm hung like Devo, girl, now.
Bu arada ben zaten antrenmanımın ortasında olduğum için ısınma ve esnetmemi zaten yapmıştım. Videoda bu kısımlar yok. Size önceki videolarda gösterdiğim ısınma ve esnetmenizi atlamamanızı öneriyorum. Israrla da söylüyorum. Isınmanızı ve esnetmenizi kaçırmayın veyahut da böyle es vermeyin. Her seferinde yapın. Bu arada tekrar sayılarını söylemeyi unuttum. Yine aynı şekilde 10-15 tekrar aralığında yapacağız. Daha çok yüksek tekrar az kiloyla çalışmaya çalışın. 15 tekrarın üzerine de çıkabilirsiniz. Hatta bunu değiştirelim. 12-18 arası diye bir geniş bir aralık koyalım. 12-18 tekrar aralığında hafif kilolarla çalışmaya çalışın. Yani hafiften kastım 40 yapabiliyorsanız 30'la çalışmaya çalışın. Hani en azından formu tutturun, negatife yönlenin. Fazla ağırlık yerine formu doğru yapın.
I mean, and I'm looking for a star, brighter than high beams. Need a dime on my sleeve. I keep looking, but I can make it hot. The pot just ain't cooking up. She look good, but her mind ain't right, boy. Her game good, but her lines ain't tight. And you over there looking like you just my type. I know it's kinda forward, but can we get down tonight?
If the lights go out, huh, where would you be? Would you light the candles or blow
İkinci hareket olarak yine push down'un farklı bir başlıklı versiyonu. Bir halat, bir tane de diğer başlardaki siz seçin dediğim gibi önceki harekette. V bar da olabilir, düz barla da yapabilirsiniz. Push down.
with the breeze? Would you crack the rim and keep me close and just give me same love, same respect? Your ass shit to get me. I'm back on the block, back on my back, back to handheld, 6 to 20 cells. What the hell?
Damn.
Actions speak louder than words, and yeah, you heard me in this rat. Tricking or scratch what you believe that. If money was gone, would you working the thumb, make it drop and shake and bring it back home?
Hell no. I want to know.
Won't ask 21 questions, but I got a few. Would you take risks and do the type of shit I gotta do?
Come on.
First things first, look up. I need to know, would you transport bricks and push packs of blow?
Yeah.
Shit's all living, trying to dodge the pen. So when times get rough, are you into the end? I need to know.
Come on. Yeah.
4 set 10-15 dakika aralığında. İndirdikten sonra açmaya çalışın. Elimden gelince videoda göstermeye çalışıyorum. Bilmiyorum belli oldu mu. İndirdikten sonra yana doğru açıyoruz. Bu arada sonraki antrenman videosu nasıl olsun, hangi bölge olsun aşağı yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı dikkatlice okuyacağım. Her videoda olduğu gibi. Attığınız yorumlar ve beğeniler beni çok motive ediyor. Çok teşekkür ediyorum şimdiden.
Yo, I know you think this an everyday thing, but it ain't. I just peeped you wasn't wearing the ring, and I can't let you go without your math, baby, pardon my ways. But the way your body banging, my heart starting to pace. Soon as you walked in the place where I started to say to the DJ, nigga, play that Marvin Gaye. Cause the way I'm feeling, I could use sexual healing if you're willing. You're the one that I wanna deal with, maybe chill with, be real and smoke a blill with, fly with, laugh, love, cry, or even die with. Call you my bitch, try it before you knock it. I got it mapped out, but baby, you in the cockpit. My top pick, hottest chick on the scene. You can scout, but mine, you need to get on this team. You thick and I'm lean, you queen and I'm king.
Bu arada bu idmanı ön kol idmanıyla karıştırmayın. Son setlerde süper set yapmıyoruz bu sefer. Bu sadece ön kol idmanına özeldi. Basit son sette hangi kiloyla girdiyseniz o kiloyla tükenişe kadar gidin elinizden geldiğince. Bitirin sonrasında kiloyu düşürüp tekrar devam etmenize gerek yok. Zaten push down yeterince çalıştırıyor arka kolunuzu.
Şu an iki push down hareketi yaptık. Zaten arka kolu rahat büyüyen birisiyseniz üçüncü hareketi yapmanıza bile gerek yok. 8 set push down yapsanız da yeterli. Arka kol yani öyle farklı farklı varyantlarla böyle bir çalışmanız gerektiren bir bölge değil. Şimdi biraz daha antrenman çeşitlilik katmak amacıyla son bir hareket göstereceğim. Çok hafif kilolarla yapacağımız bir hareket olacak. Şimdi göstereyim.
Girl, we were meant to be, you and me. Let's get down tonight.
Baby, can we get down? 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 They say she's sexy, baby. With swagger and sexy appeal. Can I get you, lady? Wanna know what the business is? Ain't trying to play it, lady.
Bu hareketin ismini bilmiyorum. Bulabilirsem koyacağım. Bulamazsam hareketin yapılışına bakacağım. İnternette vardır diye düşünüyorum elbet. Her iki elden de 4'er set yapacağız. Yani sağ 1 sol 2 değil. Sağ sol 1, sağ sol 2 diye 4 set yapacağız. Birazcık enerjim düşük. Nasıl yaptığımı bilmiyorum. Kendimi göremiyorum. Lakin umarım kambur durmuyorumdur. Yani hareketi yaparkenki formumuz, sırtımız biraz daha kambur olmadan düz bir şekilde eğileceğiz. Arka kola yönlendireceğiz zaten ağırlığı. Orada başka bir yani omzunuza vermemeye çalışın elinizden gelince yani. Dirseğinizi ileri geri oynatırsanız arka omzunuza vurur. Onun yerine dirseğinizi sabit tutup sadece ağırlığı arka kolla kaldırmaya çalışın. Bu hareketin aslında güzel yanı, evde spor salonuna gidilmiyor. Arka kol çalışmak için evde hafif dumbbell'larla, su şişeleriyle çalışabilecek çok tatlı bir hareket. Çünkü kiloyu çok da arttırmanıza gerek kalmıyor. Düzgün yaptığınız sürece çok çok güzel vuruyor arka kola.
Evet, antrenman bu kadardı. Video şu an 27. dakikada. Yani ortalama 20-25 dakika arasında antrenman bitiyor. Çünkü ben kamerayla beraber yaptım antrenmanı. Kısa, öz ve tatlı bir antrenman. Zaten arka kol için çok ekstra çeşit çeşit hareketler gerek yok. Push down yeterli oluyor. Son hareket dediğim gibi biraz daha böyle bir antrenman çeşitlendirsin diye koyduğum bir hareket. Şimdiden çalışanlara kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.